DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasını eleştirdi ve millet iradesi yok sayılmıştır dedi.
İrade hırsızlığı ile ilgili tekrar gündem edeceğim. Hakkari Belediye Başkanımız İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alındı ve ardından birkaç gün sonra hızlandırılmış bir mahkeme süreciyle tutuklandı. on dokuz buçuk yıl hapis cezası verildi. Seçme seçilme hakkını gasp etmeye çalıştığınızı görüyoruz. Kabul etmiyoruz. Zulümdür, haksızlıktır.
Başıboş sokak köpeklerine yönelik düzenleme taslağını da eleştiren Gergerlioğlu, iktidarın bu konuda yanlış bir politika yürüttüğünü söyledi.
Sokak hayvanları ile ilgili doğru bir politika takip edilip gereken kısırlaştırma yapılsaydı, geçici çözümler peşinde koşmasalardı, barınaklar bir hayvan hapishanesine dönmeseydi, hayvanlar tabiatta doğal bir şekilde yaşayabilecekti. Kısırlaştırma yapılmadığı takdirde iş çığırından çıkıyor. Bunun çözümü bu köpekleri öldürmek midir? Kesinlikle hayır.